Merhabalar, ben Burçin. Okul öncesi öğretmeniyim. Meslekte sekizinci yılım, İstanbul'da dördüncü yılım. yüz altmış bin kişinin başvurduğunu bilmiyordum. Kur'an'ın açıklanacağı gün duydum yüz altmış bin kişiden daha fazla kişinin başvurduğunu. Ve üç yüz yirmi bir kişiye çıkacaktı. Bunlardan biri ben mümkün değil, olmam diye düşündüm. Okuldaydım açıklandığı gün. Öğretmen arkadaşlarım da başvurduğu için izliyorlardı kura çekim sonuçlarını. Ben sınıfımdaydım. Okulumuzda görev yapan Özlem öğretmenimiz koşarak gelip Burçin sana çıktı dediğinde ve ekranda ismimi gördüğümde çok mutlu olmuştum. Hemen ailemi arayıp sevincimi paylaşmıştım. Bugünün şartlarıyla bir öğretmen maaşıyla ev kredisi ödemek gerçekten zor. Ama Kiptaş'ın sabit taksit modeli sayesinde ödemeleri yaparken çok zorlanmıyorum. Özellikle zaman ilerledikçe bütçeme yükü de giderek azalıyor. Bu dönemde bu çok kıymetli. Ülkemizde yaşanan acı bir deprem, altı Şubat depreminden sonra benim KİPTAŞ Aydınlık Evler'e taşınabilmem her gece güvenli yatmama sebep oluyor. Her gece rahat bir şekilde uyuyabildiğimde ve her sabah gözümü huzurla, güvenle açtığım her günüm iyi ki KİPTAŞ var. Tuzla Aydınlık Evler ismi gibi gerçekten aydınlık, ferah bir ev. Siz de gördüğünüz üzere. Penceremden, balkonumdan dışarıya baktığımda tertipli, düzenli, yeşil alan ve kreşinin de olması sebebiyle çocukların cıvıl cıvıl seslerinin geldiği bir alan. Yaşadığım evlerden en büyük artısı da hem kendime ait olması, ne zaman bu evden taşınacağım kaygım olmaması, hem de bir balkonumun olması. Sabit taksitle ev sahibi olmak bugünün şartlarında gerçekten çok önemli bir avantaj. İstanbul'da yeni bir evim olduğundan dolayı yeni eşyalar da aldım. Kiptaş'ın sabit taksit modeli ile bu masraflarımı da zorlanmadan karşılayabiliyorum. Üstelik ilk günden son güne ödeyeceğim taksit belli. Bu dönemde bu şekilde ev sahibi olabildiğimiz için gerçekten çok şanslıyız. KİPTAŞ ailesine güveniyordum. Kiptaş'ın sloganındaki gibi herkes için iyi bir yaşam böyle olur.
Bir öğretmen olarak KİPTAŞ projelerinde kreş yapılması projelerde en dikkatimi çeken ve gurur veren ayrıntı olmuştur benim için. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi, çocuklar geleceğimizin güvencesi, yaşama sevincimizdir. Bugünün çocuğunu yarının büyüğü olarak yetiştirmek hepimizin insanlık görevidir. Çocuk sevgisi, insan sevgisi için bir ihtiyaçtır. KİPTAŞ projelerinin merkezinde insan varsa eğitim ve çocuk olmadan tam olamazdı.